Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Fortnite yeniden pazartesi oynayacağız. Yeniden niye pazartesi diyorum ben de bilmiyorum. Ama ilk olarak şu oyunun dilini bir Türkçe'ye beş dakikalığına bir çevirmem lazım. Lan Chinese mi chat? Chat ne? Koyuyor. Kaç M S veriyor lan? İyi, yetmiş bir M S güzel. Ben de bir tane YouTuber'dan şey ayarları aldım. Ben niye profesyonel inşaatçıyı kapatmışım? Bilmiyorum, galiba ben tüm ayarları sıfırlatmışım. Bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Ben asıl neye bakacaktım? Tuş ayarlarına. Yani konuşma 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 konuşma. Diyeceğim yazılı sohbet. Bas konuş T. Yazılı sohbet aç kapat. Chat T olsun. T'nin bir görevi var mı? T baş konuş. Bas konuş. Tamam iyi. Enter'a bastığımızda artık olmuyor. Böyle. Ben de o zaman size ilk olarak hesabı göstereyim. İlk videolarımı izlediyseniz normalde benim hesabımı göstermiştim ama hesaba yeni kostümler falan aldım. Kostüm almadım yani. Almış mıydım yoksa? Evet aldım. Pardon, ilk mağazaya bakalım. Bu şarkı güzelmiş bak. Bu zamanda ben görmüştüm. Bu arada arkadaşlar oyunu ne zaman başladınız yorumlara bekliyorum. Bakın şu geldi yine. Bir de bu geldi. Her şey geri geldi. İsmi neydi bunun ya? Mağaza bak güzelmiş. Burada Slim Shady var. Benim normalde iki bin altı yüz, iki bin dokuz yüz vardı evet. Ben harcadım ama biraz. Evet, hemen dolaba gelelim. İlk olarak kıyafetler. Sub-Zero'muz var bir tane. Burada tayfa serisinden bu var. Bu var. Sonra bu var. En nadir kostümlerimden. Bu ara yarın müzik bileti geliyor. Siz bu videoyu büyük ihtimal yarın izleyeceksiniz ama. Çünkü bu video uzun süreceğinden dolayı videonun indirmesi de var zaten.
Evet, böyle hesabımız. Ee, en pahalı kostümüm şuydu. iki bin papel. Bilenler bilir zaten. Ben bunu oynamayı tercih ederim. Solo atalım bence bir. Evet, bir solo atalım. Yeni bilet gelecek yarın. E, sekiz Nisan T S I on buçuk. T S I on buçuk saat kaç yapıyor lan? Neyse, videoyu kapattıktan sonra bakarım. Benim zamanında bir kanal vardı. elli aboneydi. Ama şurada YouTube'da canlı yayın açmak. Ama eski telefon olduğu için açılmıyordu yayın. Biz tabletten video çekiyorduk. Hatta benim bir tane arkadaş vardı Yusuf diye. Ben de klavye ayarlarına yayın açacağım. Hemen hızlı. Nereye atlayacakmışız? E bereketsiz bağa gidelim. Biraz kötü oynayacağım ama. Yüklü pompalı ne ya? Lan eğime bak ya. Pompalıyla da alsam. Ben şok dalgasını alayım hemen. Ya.
Attığı yere bak. Tam da ölmelik ya. Tam da burada bir tezgah kurulacak gibi geliyor. Sniper mı? Ben eskiden normalde Brawl Stars atan bir kanaldım ama ne oldu? Ha, kill benim. Ama nasıl ölmüyor ya? Kulaklığı benim çıkarayım da bağırmayayım çok. Of, canlanma da kalmadı şimdi. Ben normalde klavyeyle oynayan biri değil. Ben normalde kol oyuncusuyum da yani. Şu Share Factory'yi indireceğim ben, edit yapacağım. Nerede? Tamam, asist aldığına göre benim vurduğum biri Allah'a emanet. Emanet. Evet, içerideki chest almış. Büyük chest iki. Ya biliyordum böyle olacağını. Bir lobi gelelim.
Karamel gel.
Karamel. Karamel anneye git hadi anneye. Karamel yerini kaptı. O da oradan gitmez. Söyleyeyim sana. Bakayım. Planla kesinti. T S on bir. T S on bir ne ananı? T S on bir kaç yapıyor ya? Ben bir dakika geliyorum.
Benim şarjım yok.
Evet, güncellememiz saat ikide geliyormuş. Şimdi baktım. T S'ye on, on otuz. Yani on iki buçuk. Yani ben okuldan eve geldiğim gibi direkt güncellemeyi yükleyeceğim. Şu Yiğit bastırını da hesabı kaybetti. Şu anlık ben o ko- kola geçeceğim ama en sevdiğim şey sıfır inşaat solodur. Yeniden sıfır inşaat solodur. Güncellemenin geleceği saat de tam nokta atış saati. Karamel. Yakında da R G B klavyem gelecek. Onu da oynayacağım full Fortnite. İnşallah kablo. Anan anan. Bu ne lan? Aslında Yusuf'la beraber çekeceğiz videoları. Aslında geri P U B G videolarına başlamak lazım.
Ben şu oyun sesini biraz kıstım. Tam kıstık. Tabanca. Mutlu mahalle. Biz daha demin çölde miydik? Hatırlayamadım. Evet, çöldeydik. Ya bak bak. Pink farkı pink. Bak şu eve girdiniz mi? Fortnite başladığı gibi. Fortnite yeniden de bu ara on beş Nisan'da yeni mod geliyor. Harita yani. Aa böyleyse. Ya ben bana ne açtırdım be. Bu ne oğlum ya? Bir dakika. Kerem sen bana ne açtın? Jiroskop kapat ya. Jiroskop kullanmayı da hiç sevmiyorum. Şuradan mikrofona güzel ses. Aa güzel taktiksel. Ben hemen eğim çalışabilirim. Ben niye burada mal alayım? Bak hemen. Ben kolda olduğum zaman. Lan bu inşalı değil miydi? Ne güzel. on dört. Ben, ben böyle işlerde oyunun donması. Dam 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 dam. Ay. Baştan diye. Arman esiyor. Çatışmada. Dıgıdam dam dam dıgıdam. Dıgıdam dam dam dıgıdam. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz bir like isteriz. Görevimiz.
Oğlum bu ne biçim bir ayım lan. Tamam arkadaş bir ayım ayarı verdi. Ayım ayarı. Şöyle yapalım. Böyle bir lan kaç M S çıkıyor. Dıgı dam dam denge dı dam dam dem. İyi güzel. Dıgı dam dam dem dıgı dam dam dem. Ama şu yeni gelen şu Reload'a yeni bir şey güncellemesi. Klas pompalı pompalıdır. Lan bu ne biçim bir atlayış. Dıgı dam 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 dıgı dam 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 ay. Dıgı dam dam dam. Ben niye bu şarkıya takılmışım? Acaba ünlü bir YouTube, YouTube, YouTuber. YouTube Light. Oğlum beni bir gün ünlü gibi yapsalar. Var ya ben. Ünlülerin de ünlüsü. Cristiano Messi'nin de. Cristiano Messi'nin de babası. Cristiano Neymar. Ben niye böyle bir botluk yaptım? Bak buradan dıgıdım dım dım dım. Bekle geri gelme. Gel gelme. Sen illa gel bana öyle vuruşlar yapma diyorsun. O işleri bıraktık koçum. Bana sıkanan düt düt derim. Düt düte binelim hadi gidelim. Lan. Kim sıkıyor lan? İneceğin yere bak. İneceğin yere. Ya! Oğlum Travis Scott'lı biri iniyor lan. Ben böyle bir eğim. Anan ananı Avrupa'nı. Ne yapacağız lan? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Eski mi? Ben buraya alan vermediği sürece ben buradayım.
Bu evde mermi az. Bak adam hile yerine geçmiş. Beni düt dütlemeye çalışıyor. Ananın ananın ki gir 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 gir. Düt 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 düt. Hayda ne işin var Messi? Hayda ne işin var Messi'de? Dıgıdam dam dam dıgıdam. Düt düte binelim hadi gidelim. Gezelim. Görelim. Eğlenelim. Bu mu değil? Lan bu da değil. Lan düt düt. Çok iyi be. Çok iyi be. Bu silahı hiç kullanmadım. Bu el bir win getirip mi acaba videoyu bitirsek? Ben niye şey taktiğini uygulamadım? Düt düte binelim hadi gidelim. Gezelim ne oldu lan civcivimi yapmadın. Ananı. Tıkıdam dam dam tıkıdam dam dam da. Hayır. Dıgıdam dam dam. Ben niye böyle bir adama çok fena geçirdim de ya. Tüt tüte binelim hadi gidelim. Gezelim görelim. Ey. Kaç kaç kaç. Hadi hadi yedirtme. Bekle ben sana küçük bir posta mı ya? Nasıl öldürürsün? Canım azdı bir de. Ben niye rahat oturuyorum bu kadar? Ben şurada loot var güzel. Mutlu mahalleye bir alan kapansa. Fena fight. Bunları ben biliyordum. Ya biliyordum böyle olacağını ya. Arkadan daldı beleşçi.
Ha, düt düt diyorlar herkese. Ben şu duplicate'i öldür gideyim. Merhaba kanka. Onunun. Ya baba ıı. Baba ıı. What's that? İki eldiven çıkaramadık. Neyse olsun canım, sağ olun. Canımız sağ olsun. Neyse. Hadi görüşürüz. Tam lobiye dönsün. Doğru, ben tüm biletleri bitirdim. Bana bir şey gelmeyecek tamam. Yarın güncellemeden sonra görüşürüz.